Bir kızdı. Hiç kimsesi yoktu. Bir başına doğurmuş seni. Çöplükte.
Leyla gelen bir mesajı gizemli bir örgütü olan Kara Kod'un peşinde olduğunu öğrenir. Mesajda hayatının tehlikede olduğunu ve ona ait bir U S B örgütün hedefini yazmaktadır. U S B Leyla'nın eski sevgilisi Yavuz'un elindedir. Leyla Yavuz'u bulmak için eski mahallesine geri döner. Ancak Yavuz Kara Kodların işbirliğini yapmıştır ve Leyla'nın tuzağına düşürmeye çalışır. Çatışma sırasında Leyla Yavuz'u etkisiz hale getirir ve U S B'yi alır. Ancak Leyla U S B'yi aldığı an örgütün onu G S, G S B cihazıyla takip ettiğini fark eder. Bölüm Leyla'nın örgüt tarafından köşeye sıkıştırılmasıyla son bulur. Gerilim doruktadır. Benim yorumlarım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.